İnternetin hayatımıza girmesiyle birlikte alışkanlıklarımızın ve günlük yaşamlarımızın büyük bir kısmı da değişti. Artık daha az iletişime geçiyor, daha az yüz yüze görüşmeler yapıyor, yolda, evde, işte akıllı telefonlarımıza yapışık yaşıyor, doğadan ve gerçek dünyadan uzaklaşarak sanal dünyanın içinde kaybolur hale geliyoruz. Asıl kullanım amaçları hayatımızı kolaylaştırmak olan dijital teknolojilerin yoğun ve gereğinden fazla kullanımı teknolojiye bağımlılığın artmasına, sosyal etkileşimin zayıflamasına, yalnızlaşmaya, iş ve eğitim yaşantısında performans düşüklüğüne ve daha birçok ruhsal ve fiziksel rahatsızlıklara sebep olmaktadır. Eğer siz de her an e-postalarınızı kontrol etmeden yaşayamıyor, çevrim dışı olunca kaygılanıyor, akıllı telefonunuzla uyuyup uyanıyor, sosyal medyada uzun vakitler harcıyorsanız aşırı dozda teknolojiye maruz kalmışsınız ve dijital detoks zamanınız gelmiş demektir. Dijital detoks, akıllı telefonlar, bilgisayarlar ve sosyal medya platformları gibi dijital cihazları kullanmaktan gönüllü olarak belirli bir süre kaçınmaktır. Bu uygulamayla kendi belirlediğiniz herhangi bir zaman aralığında tüm internet ve teknolojiye erişiminizi kısıtlayarak zihinsel ve bedensel arınma sağlayabilirsiniz. Teknolojiyle aranızdaki ilişkiyi düzenleyerek teknolojiden üst düzey fayda sağlamanıza yardımcı olan, yoğun teknoloji kullanımının yol açtığı olumsuzlukları sınırlayan dijital detoks aslında teknolojiden daha fazla keyif almanızı sağlıyor. Böylece kendinize ve çevrenize daha çok zaman ayırabilir, ilgi duyduğunuz ancak yapmak için vakit bulamadığınız hobiler edinebilir, yarım kalan işlerinizi tamamlayabilir, belirli zamanlarda, örneğin haftanın bir günü teknolojiden uzak kalarak doğa yürüyüşü yapabilir, ailenizle vakit geçirebilir, kapağını açmaya dahi fırsat bulamadığınız bir kitabı okumaya başlayabilir ya da sadece kendinizi dinleyebilirsiniz. Dijital detoks yapmaya hazırsanız, ailecek dijital detoks kutunuzu hazırlayarak işe koyulabilirsiniz. Akşam yemeklerinde ya da yatış saatlerinizde akıllı telefonlarınızı bu kutuya bırakın. Hafta içi belirli saatlerde başladığınız bu uygulamaya bir ya da iki günlük hafta sonunuzu da ekleyerek ailenizle geçirilen anların kalitesini arttırın. Telefonda ya da bilgisayarda çok zaman harcadığınız uygulamaların bir listesini çıkarıp ihtiyaç duymadıklarınızı silin ya da zaman sınırlaması getirin. Kendiniz ve ailenizle keyif aldığınız aktiviteleri belirleyip bir plan oluşturun. Saat için kolunuzdaki saatten yararlanın. Uyanmak için telefonunuzun alarmını değil çalar saati kullanın. Ailecek yatak odalarınızdan teknolojik cihazları uzak tutmak ekranın zararlı ışıklarından korunmanızı ve uyku kalitenizin artmasını sağlayacaktır. Tüm bu uygulamaları önce bir birey olarak kendi yaşamınıza, sonra da çocuklarınızın yaşamına dahil ederek onlara uygun bir rol model olun.